Merhaba sevgili sinema severler. Bugün sizlerle modern klasikler arasında sayılan 1994 yapımı Leon The Professional filmine derinlemesine bir yolculuk yapacağız. Luc Besson'un imzasını taşıyan Jean Reno ve Natalie Portman'ın güçlü performanslarıyla hatırlanan bu film, gösterime girdiği ilk günden beri hem büyük övgü topladı hem de tartışmalara yol açtı. Gelin filmin kamera arkası sırlarını, çekim sürecindeki ilginç detayları ve oyuncuların yaşadığı zorlukları birlikte keşfedelim. Önce kısaca konusundan bahsedelim. Leon, New York'ta yaşayan son derece yetenekli bir kiralık katildir. Apartman komşusu olan küçük Mathilda'nın ailesi öldürüldüğünde ise genç kızı himayesine alır. Mathilda, kendisini ve küçük kardeşinin intikamını almak için Leon'dan suikastçılık eğitimi istemeye başlar. Aralarında bir yandan baba kız ilişkisine benzeyen, bir yandan da sınırları zorlayan bir bağ gelişir. Film, seyirciyi aksiyon ve dramı harmanlayan bir dünyaya sokarken, Mathilda ve Leon arasındaki ilişkiyle de izleyiciyi zaman zaman rahatsız eden bir gerilim yaratır. İşte bu noktada filmin rahatsız edici veya tartışmalı olarak anılması da kaçınılmaz olur. Peki Luc Besson, Leon fikrini nereden buldu? Besson, 1990 yapımı La Femme Nikita filminde Jean Reno'nun canlandırdığı Victor the Cleaner karakterinden çok etkilenmişti. Filmde kısa bir süre gözüken bu karakterin potansiyelini gören Besson, acaba bu temizleyici karakterinin hikayesini daha fazla derinleştirsem nasıl olur diye düşünmüş. Tam da bu sırada Besson'un The Fifth Element filminin çekimleri Bruce Willis'in yoğun takviminden dolayı ertelenince yönetmenin eline boş zaman geçmiş. Boş durmamak için tutkuyla üzerinde çalıştığı Leon projesine ağırlık vermiş ve ortaya bugün izlediğimiz hikaye çıkmış. Natalie Portman kimdi ve filmle yolları nasıl kesişti? Portman henüz 11 yaşındayken Leon'un senaryosunu okumuş ve çok etkilenmiş. Gözyaşlarına boğulduğunu, bu rolü kesinlikle almak istediğini söylemiş. Ancak ailesi senaryonun küçük bir kız çocuğu için fazla hassas olduğunu düşünmüş. Özellikle Mathilda'nın ergenlikteki cinselliği ve travmatik aile hikayesi gibi konuların kızları için ağır gelebileceğini savunmuşlar. Orijinal senaryoda Leon'un Mathilda'nın banyoda olduğu sırada içeri girmesi gibi oldukça tartışmalı bir sahne mevcutmuş. Portman'ın ailesi bu sahnenin kaldırılmasını kesin bir dille istemiş. Yine aynı şekilde Portman'ın sigara içtiği sahnelere de kısıtlama getirilmiş. Gerçek sigara kullanılmayacak, toplamda en fazla 5 sahnede elinde sigara olabilecek ve asla dumanı içine çektiği gösterilmeyecekti. Mathilda'yı film boyunca sigarayla görsek de onu hiç üflerken görmememiz bu yüzden.
Filmin en rahatsız edici denilen kısımlarından biri Mathilda'nın Leon'a giydiği elbiseyle yaklaşması ve ilk cinsel deneyim hakkında çekinmeden konuşması. Bu sahne 90'lı yılların ABD versiyonunda kısmen çıkarılmış ama daha sonra Director's Cut veya Extended Version adıyla tekrar eklenmiş. Yönetmen Luc Besson bu sahneyi prova etmemeye özellikle dikkat etmiş. Çünkü amaç sahnedeki gerginliğin ve karakterlerin hissettiği utangaçlığın doğal olmasını sağlamakmış. Jean Reno, Leon karakterini bilerek biraz ağırkanlı oynamak istemiş. Karakterin duygusal olarak çok az gelişmiş olduğunu yansıtmak, böylece Mathilda'ya karşı herhangi bir cinsel arzu duymadığını net biçimde göstermek istemiş. Bu, yönetmenin de desteklediği bir yorummuş ve izleyicinin Leon'u saf bir koruyucu olarak görmesini sağlamış. Filmde bir diğer unutulmaz performansı usta oyuncu Gary Oldman sergiliyor. Canlandırdığı narkotik polisi Stansfield, dengesiz tavırları ve acımasızlığıyla filmin baş kötüsü olarak öne çıkıyor. "Bring me everyone" repliği ise Oldman'ın doğaçlamalarından biri olarak tarihe geçiyor. Yönetmeni güldürmek için abartılı bir şekilde bağırarak söylediği bu repliği Besson tek seferde beğeniyor ve kullanma kararı alıyor. Bugün hala en ikonik film replikleri listelerinde kendine yer buluyor. Besson'un söylediğine göre Leon karakteri Fransa'da yaşayamazdı. Çünkü her apartmanda bir kapıcı vardır ve polisle sürekli irtibat halindedir. New York'ta ise insanlar genelde kimseye karışmıyor, gözlerini çevirebiliyor. Bu görünmezlik hissi Leon'un kaçak hayatıyla tam örtüşüyor. Filmin pek çok iç mekan çekimi New York'un ikonik mekanlarından Chelsea Hotel'de yapıldı. Burası Bob Dylan, Janis Joplin, Patti Smith gibi ünlü isimlere ev sahipliği yapmış, tarih boyunca pek çok skandal ve sanat eserinin doğuşuna tanıklık etmiş sıra dışı bir yer. Leon her ne kadar sert görünen bir katil olsa da duygusal anlamda çok yalnız ve çaresiz. Okuma yazma bilmediğini, süt içerek uyuduğunu ve bitkisiyle sohbet ettiğini görüyoruz. Mathilda ise sevgiye ve ilgiye aç bir çocuk. Film bu iki yalnız ruhun birbirine sığınmasını anlatıyor. Mathilda'nın erken yaşta bir kadın gibi davranmaya kalkması izleyicilerde rahatsızlık uyandırabiliyor. Ancak Besson bu konudaki çizgiyi aşmamaya özen gösterdiğini ve hikayenin bir baba kız bağını anlattığını vurgulamıştı. Bu detaylar filmin kimileri tarafından rahatsız edici veya sınırda bulunmasına yol açsa da aynı zamanda filmin uzun süre gündemde kalmasına ve tartışılmasına sebep oldu. Leon, The Professional gösterime girdiğinde çeşitli eleştiriler aldı. Kimi eleştirmenler Natalie Portman'ın performansını şaşırtıcı derecede olgun bulurken, kimileri de bir çocuğun böylesine zor bir rolde oynatılmasının doğru olup olmadığını sorguladı.
Gişede beklentileri aşan bir başarı elde etti. Zamanla kült statüsüne yükselen film sadece 90'ların değil, tüm zamanların en unutulmaz aksiyon dramlarından biri oldu. Portman bu rol sayesinde Hollywood'da çok hızlı bir yükselişe geçti ve ilerleyen yıllarda Black Swan ile Oscar'a uzanan kariyerinin temellerini burada atmış oldu. Yıllar boyunca hayranlar, Mathilda büyüse ve bir devam filminde Leon'un izinden gitse nasıl olur diye merak edip durdular. Luc Besson ise röportajlarında, "Eğer bir devam filmi için gerçekten güçlü bir fikir bulsaydım çoktan yapardım. Ama bu filmi sırf para kazanmak için devam ettirmek istemiyorum" diyerek kapıyı kapattı. Natalie Portman da aynı şekilde "O büyü gitti, Mathilda büyüdü" diyerek bu konuya sıcak bakmadığını belirtti. İşte The Professional filminin kamera arkasında yaşananlar, ilginç detaylar ve yarattığı etki bu şekilde. Hem sinemasal değeriyle hem de tartışmalı yönleriyle 90'lara damgasını vuran bu film, Luc Besson'un kariyerinin de en özel işlerinden biri. Peki siz bu film hakkında ne düşünüyorsunuz? Mathilda ve Leon arasındaki ilişkiyle ilgili yorumlarınız neler? Fikrinizce devam filmi çekilseydi nasıl olurdu? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.